Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Steam'i inceleyeceğiz. Steam'de özel fırsatlarda bir oyun dikkatimi çekti. iki bin dokuz yılında oyuna çıkan Left dört Dead iki oyunu. Bu oyun şu anda bunu fırsatı bakın. İsterseniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Oyunu oynayın diye beğenirseniz oyunu satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya direkt hafta sonu fırsatı olarak yüzde seksen indirimle üç lira yetmiş kuruşa oyunu satın alabilirsiniz. Oyun yine zombilerle alakalı. Zombilerin istila ettiği dünyayı bekleniyormuş. Dünya bekleniyormuş. New Orleans'ta gerçekleşen bir oyun. Zombilere karşı savaş. Türkçe arayüzü var. Seslendirme İngilizce tabii ki her zaman olduğu gibi. Yani oyunun fiyatı çok uygun geldi bana. Bir de Steam'de şu anda en çok indirilen oyunlar arasına girmiş. üç lira yetmiş kuruşla da sepetimize ekleyelim. Oyunu kütüphanemde artık bulunsun. Zaten hesabımda da üç lira seksen üç kuruşum vardı. Onunla beraber alıyoruz. Satın alımı gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi kütüphaneye gidelim. Oyuna bakalım. Evet, gelmiş. Tamam işte arkadaşlar, zombilerle savaş. Bu oyunu siz de sahip olabilirsiniz uygun fiyata. Bence eğer hesabınızda para varsa oyunu deneyin derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu oyunun